Biz de ne yapıyoruz? Evde dut yemiş bülbüle dönüyoruz. Hanımla konuşmak yok, çocuklara iltifat yok. Çıkınca muhabbet, muhabbet, muhabbet. Konuşmamız caiz olmayan kadınla havada çok soğuk ya diye muhabbete başlıyoruz yani. Vay terbiyesiz adam. İlerisini konuşmayayım. Sen hanımınla konuş. Ne el alemin hanımıyla konuşuyorsun? Terbiyesiz. El alemin kızıyla niye konuşuyorsun? Laf niye açıyorsun? O açıyor. Sen kapat. Niye? Nasılsınız de? Sana ne de? Kaba der. Kaba desin. Kocası değilsin ki. Kocasına kibarlık göstersin. Karısına kibar olsun. Ben nazik olmaya çalışıyorum. Onu da bulamadı. İşte İslam'ı sevdirmek için falan. Hadi git işine be. Beni mi kandırıyorsun? Ben kaçın kurasıyım?